Kanada'daki ilk pist deneyimim olacak. Bu gazlamayı, bu coşkuyu biz yaşayacağız birazdan. Gel güzelim gel. Çok güzel değil mi? Sağlık abi. Güzel toparladı.
Çok güzel, çok güzel.
Yükseldi. Yani oha abi.
Evet.
Gel çocuğum gel. Madem geliyorsun tam gel. Dur dur oğlum ortasında kalsın. Tam ortasında. gt86 seni seviyorum. Özür dilerim senden. Sana güçsüz dedim. Seni zamanında beğenmedim. Özür diliyorum.
He, güzel, eğlenceli.
Woo! Özlemişim ben. Sevgili otopark.com takipçileri merhaba. Toronto'dan selamlar. Duyduğunuz ses doğru. Bugün pistteyiz. Artık caddelerde test etmiyoruz. Artık demeyelim. Bundan sonraki testler muhtemelen caddede olacak ama bugün yine sizlerin karşısında bir Japon'la beraberiz. Çok sevdiğim bir arabalardan bir tanesi. Hatta eskiden almayı da çok düşünüyordum. 2011 yılında ilk fuara geldiği zaman kovaladım, peşinden gittim. Anahtarlığını bile aldım, evde duruyor. Ama sonra güçsüz de olduğu için vazgeçmiştim. Bugün bu arabayı piste test etme şansımız olacak ve güçsüz mü değil mi, yeterli mi, ne kadar yeterli, ne kadar yetersiz hepsini görmüş olacağız. Şu anda Toronto Motorsports Park'tayız. Cayuga'dayız. Toronto'ya 1,5 saat uzaklıkta bir yerde. 3 kilometrelik bir pistin içerisindeyiz. Yani burayı İzmit Körfez pisti gibi düşünebilirsiniz. Ondan biraz daha uzun diyelim. İstanbul Park kadar da devasa bir pist değil. Bugün için çok heyecanlıyım. Kanada'daki ilk pist deneyimim olacak. Bu arkada gördüğünüz sesleri birazdan biz çıkartacağız. Bu gazlamayı, bu coşkuyu biz yaşayacağız birazdan. Hazırsanız karşınızda Japon efsanesi Toyota gt86, Scion FRS, Subaru brz.
Hızlıca bu pist gününden biraz bahsedelim. İstanbul Park'taki pist günlerinden biraz daha farklı burası. Fiyatlandırmadan bahsediyorum. 180 dolar veriyorsunuz. Vergi dahil. Buradaki bütün fiyatlar vergisiz veriliyor çünkü. <laughs> 180 dolara piste girebiliyorsunuz. İkinci sürü için ekstra 100 dolar vermeniz gerekiyor. Ama güzelliği şu, saat 10'dan akşam 5'e kadar istediğiniz gibi gazlayabiliyorsunuz. Orası çok keyifli ve birçok insan geliyor. İşte piste bir tur atıyor, sonra dışarı çıkıyor, coilover'ın ayarını yapıyor, ıvır zıvır ayarları kontrol ediyor, lastik basınçları oynuyor, tekrar piste giriyor, tekrar gazlıyor. Bu opsiyon olması inanılmaz güzel gerçekten de. Şimdi gülümsüyoruz sadece. <laughs> Pistin kuralları biraz daha değişik. Şöyle bir şey var. Benim çok ilgimi çekti açıkçası. Burada iki spin hakkınız var. Spin, evet. Spin attığınız zaman, yani dört tekerlek pistin dışına çıktığı zaman ilk çıkışta siyah bayrak yiyorsunuz, kenara çekiyorsunuz. Hem arabayı kontrol ediyorsunuz hem de sizi uyarıyorlar. İkinci çıkışta pist günü iptal oluyor. Yani burada spin atmak oluyor, arabayı zorladınız demek oluyor. Açık turların konsepti de yarış olmadığı için, daha doğrusu kendini test etmek üzerine olduğu için rekabetten uzaklaştırmak istiyorlar. Ondan dolayı da böyle bir kural koymuşlar. Bence mantıksız değil. Bir ilginç kural da şu, pistte rakibini geçebileceğin birkaç yer var. Rakip demeyelim şimdi, adamlar yarış yemediler o kadar, rakip demeyelim. O noktaları zaten belirlemişler sana. Sadece o noktada arabayı geçebiliyorsun. Yani virajın içinde yok geç frenleyeyim, kompetitif yarış yapayım, şöyle şuradan gazlayayım, buradan gazlayayım tarzı hareketler yapmıyorsun. O yüzden keyifli. Tamamen kendinlesin. Tamamen hafta sonu sosyal bir etkinliğin içerisindesin. Ben aşırı beğendim. Hazırsanız arabanın sahibini size tanıtayım. Sergio, merhabalar efendim, nasılsınız? Bir resmiyetten bir el sıkışalım. <laughs> Kendisinin Scion FRS'i var. 2014 model. Toyota'nın Amerika'daki ismi. Amerika'daki 2003 senesinde gelmiş. Demiş ki gençlere... <laughs> Bulamadık kelimeyi. Gençlere farklı marka yaratalım demişler. Amerika kıtasında 2003'te Scion markasını üretmişler. Ondan sonra 2010'da Kanada'ya gelmiş. Birçok ıvır zıvır arabalar çıkartmışlar ama bizim çok ilgimizi çeken arabalar değil. Zaten şu anda da en çok satan arabası Scion FRS. Bunun yanında 2016 senesinde ben de bunu yeni öğrendim. Scion komple iptal ediyor operasyonlarını. Toyota'nın altına yeniden bağlanıyor. Yani zaten sen logolarını değiştirmişsin. Bir bakıma, aynen bir bakıma zaten şu anda <laughs> GT86 kullanıyor olacağız.
Evet, GT86 yaptım.
Vesaire vesaire. Neyse bunlardan bahsetmeyelim.
Tamam.
Çok hızlı konuşmamın sebebi buydu. <laughs> Bugün bunlardan bahsetmiyoruz. Bugün pist odaklıyız. Bence şöyle başlayalım. Sergio, bize hızlıca neden Scion FRS'i, Toyota GT86 tercih ettiğinden bahseder misin?
Ben bu arabayı ilk prototip olarak görmüştüm ve o zamandan beri hayalini kuruyordum.
Sen de fuardan kovaladın arabayı yani.
Fuarda 2003 senesinde fuarda içine oturmuştum falan. Yani o zamanlar tabii bunu alacak param yoktu, hayallerini kuruyordum. Fakat sonra 2014 senesinde işe girdikten sonra ilk paramla hemen gidip bu arabayı aldım.
Tam bir gazcı.
Evet ve amacım bu işe girmekti.
<laughs>
Yani kendime piste öğretmek, arabada piste kullanmayı öğretmek, kendimi geliştirmek bir şoför olaraktı.
Süper.
Arabayı, yani kendimi geliştirdikçe arabayı da modifiye ettim.
Böyle.
Mükemmel. O zaman hemen arabanın üzerindekine geçelim. En çok merak ettiğimiz şeyler. Bugün Ece yardım ediyor kamera arkasında bize. Teşekkür ederiz Ece'cim. Gelelim Ece Hanım, lütfen buyurun. Yavaş yavaş gelelim arabaya doğru.
Ya motor çok kısa. Intake, tune, exhaust o kadar.
<laughs> Güzel, evet.
Başka bir şey yok motorda.
Hava filtremiz var demek oluyor.
Hava filtresi falan var.
<laughs> Headers'ım var.
Header var.
Onlar önemli bir upgrade'ler.
Evet.
Bir de tune yapılmış.
Evet. Tune yapıldı.
Yazılım var arabada.
Jant lastik var. Pist için RS4 kullanıyorum. Sokakta Michelin Pilot Super Sport kullanıyorum.
Valla Hankook'ların ben şeyini kullandım. Ventus Evos'unu kullanmıştım. Çok memnun kaldım. Hankook aslında Türkiye'de çok popüler olmaya başladı. Ben memnunum. Şimdi semi istedik bunlar zaten.
Evet.
Test edip göreceğiz pistte de açıkçası nasıl olduğunu.
Ya bunlar çok dayanıklı lastik. Uzun süre kullanabiliyorsun.
Jantları da güzel bu arada.
Teşekkürler.
Beğendim. <laughs> Balataları değiştirmişsin bir de ondan bahset bize.
Evet, Endless fren hidroliği var. Endless aynı zamanda balata var.
Direkt yarış balatası ama.
Stainless steel.
Street balatası yani.
Yarış balata. Bunlar street balata değil, yarış balatası.
Isıtmamız gerekecek o zaman.
Bunları biz yarış arabamızda da kullanıyoruz. Çok memnunum. Bir Japon markası. Hiçbir sorun yaşamadım.
Japonya yakın olunca böyle değişiyor tabii arkadaşlar siparişleri. Bu arada Team Part Out adında, doğru söyledim değil mi ismini? Part Out.
Evet, Team Part Out. Evet.
Part Out, sorry.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yeah, okay. Team Part Out adında bir yarış takımları var. Onlarla da bir video çekmeyi düşünüyoruz bakalım olursa.
İnşallah.
Üzerindeki bir amortisörlerden bahseder misin bize?
Bilstein amortisör, Swift Sword Spring var. Camber plate.
Evet, bir de kamera açısını ayarlamak için üstte kamera plate'i var tabii ki. Plakamız da güzel. Burada özel plaka, evet.
Plaka özel. Soyadımı koydum. Biraz egoluk oldu ama evet.
Yok, <laughs> hayır. Bence gayet yakışmış. Mor da soyadı. Burada özel plaka alması rahat galiba değil mi?
Evet, 300 dolar veriyorsun. Eğer başka biri almamışsa istediğini yazabilirsin.
Süper.
Tabii küfür falan yazamazsın.
<laughs> Ona bakıyorlar. Türkçe yazabilirsin aslında.
Türkçe yazabilirsin, anlamazlar, evet.
Gene çakallıklar, gene çakallıklar. <laughs> Tamam, okey. Arabanın tarihinden, şusundan busundan bahsetmiyoruz. Araba zaten yani 2012 senesinden beri piyasada olan bir araba. Hepiniz biliyorsunuz, çok test edildi. Çok da güzel testleri de var. Bizim bugün yapmak istediğimiz tek şey pistte test etmek, pistte görmek. Artık pist zamanı, piste çıkalım ama bugün pistte bizimle beraber bir adet kadın pilotumuz var. Sevgili kadın pilotumuz, bize dahil olur musunuz acaba? Kamerayı da ona vermiştik. Evet, böyle arkadaşlar. Prodüksiyon bu kadar bizde. <laughs> Ece, senin ikinci pist deneyimin olacak galiba.
Merhabalar. Aynen öyle. Ben şu an öğreniyorum.
Heyecan?
Heyecanım var tabii ki. Neden <laughs> acaba? Çünkü piste çıkınca zaten göreceksiniz ki bu diğer pistlere kıyasla biraz daha zorlu bir pist olacak gibi duruyor.
Ne oldu? Ciddileştim bir anda bakıyorum. <laughs> Kamera görünce ciddileştim. <laughs> Tamam, süper. Ece de bizimle beraber olacak. Onunla da pisti turlayacağız. Bir de evet, özür dilerim. Nasıl unuturum ya? Bir de Louis var. Afacan Louis. Louis. Destekçimiz arkadaşlar. Sponsorlu geldik. <laughs> Ya senin tatlını yesinler. Bir el salla bakalım. Clickbait yapabiliyor muyuz bunu? Ece'yi aslında direkt böyle koysak direkt. <laughs> Yapmayacağım. Size clickbait yapmıyorum, merak etmeyin. Evet. İlk Kanada deneyimi. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz tekrar Sergio. Vallahi arabanı paylaştığın için.
Ne demek?
Herkes yapmaz yani. Herkes arabasını piste vermez başkasına.
Ya benim öyle bir huyum yok ya. İsteyen kullansın.
Adam balaklavasını bile verdi ya. Hangimiz balaklavamızı paylaşıyoruz? Siz söyleyin.
Burası benim en sevdiğim pistlerden biri. Eğlenceli bir yer.
Çok keyifliymiş gerçekten.
Hem düzlükler var hem virajlar var. Bu araba için de iyi. Çünkü bazı çok büyük pistlerde bu araba hakikaten güçsüz kalabiliyor. Ama burası nispeten teknik bir pist.
Kesinlikle.
Keskin virajları olan bir pist. Tam bu önümüzde bir duvar var. Orası beni hep korkutuyor.
Evet, o aynen öyle, şeye çıkış çok kötü.
Orada yavaşlıyorum. Hani
Yani son virajın sonu direkt duvara bağlanıyor. Yani
evet, çünkü orada çok o duvara giren gördüm. Zaten yarış yapmıyoruz burada.
aynen.
Eğlencesine buradayız.
<laughs> Aynen öyle.
Orada yavaşlıyorum. Çok da şey değil.
Onun bilincinde olmak en güzeli zaten. Bir de yani fazla oversteer'le gelirsen oraya bam diye vurursun arkadan, o yüzden.
Aa, bam diye vurursun, evet.
Evet, hayırlı olsun Kanada. Tam zamanda çıkıyoruz galiba. Çıkıyorum.
Evet, çıkabilirsin.
Devir iyi. Daha da yerim var. Çok daha fazla yerim var.
Evet, daha geç fren yapabilirsin.
Bayağı geç yapabilirim. <laughs> Çok oynak abi. Acayip tatlı ya. Tam limitinde araba hiç.
<laughs> Ve sadece amortisör ve yay var. Tabii camber ayarı var.
Evet.
Yani basit bir süspansiyon. Ayarlı süspansiyon yok arabada şu an.
Ama yani frenler o kadar iyi ki.
O da arabanın orijinal freni. Sadece pad, diskler stop tech.
Yo, diskleri değiştin ama.
Padler de endless.
Woohoo baby. Sabit gaz. Apex'e girdik. Akıttık. Freni koyduk. Hop. İkiye çektik. Biraz ABS'ye girdik hemen. Burası biraz tehlikeli bir viraj.
Evet. Bunun çıkışında kötü bir çukur var.
Ha, şimdi gördüm o çukuru. Şimdi gördüm aynen.
Gördün mü? Ona bir kere girdim, bayağı kötü giriyorsun oraya.
Burası düz. Burada freni çaktım.
Freni çakıyorsun ve dönüyorsun.
İkiye çektim. Hop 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 hop. Geldik.
<laughs>
Topladık. <laughs> Baby.
Çok tatlı göt atıyor araba.
Çok tatlı geliyor ya. Yani insan attırası geliyor götü.
<laughs>
Burada tapa gaz geliyorsun. Freni koydun. Fren çok iyi gerçekten ya. Hiç. Biraz yavaş kaldık gene.
Nasıl rahat ediyorsan abi, eğlencesine buradayız. Lap record yapmaya çalışmıyoruz. <laughs>
Yok aynen öyle ama gitgide gitgide geliyor araba.
Evet.
Yani fren noktası çok kritik zaten. Tek fren, nokta fren. Burada biraz daha geçeceğim şimdi.
Ve dön, evet. Düzlükte nokta fren ve dön.
Biraz daha. Hala yerim var. Hala yerim var.
Evet.
Araba bayağı aslında yani responsive. Yani her şeye cevap veriyor. Ve freni çok çok başarılı olduğu için de öne daha taşıyabiliyorsun.
Evet.
Abi bu araba sıkıntı çıkartıyor bize. Peki o zaman sakinleşelim. Burada geçebiliriz aslında değil mi?
Birazdan bir geçiş noktası olacak. Burada geçemiyorsun. Bu virajlardan sonra bir geçiş noktası olacak.
Kardeşimiz de 2.35. Sakin sakin takip edelim arkasından. Şimdi Open Lapping'in kafası bu işte.
Bu arkadaş yeni başlıyor.
Hani araba geldiği zaman İstanbul Park'taki gibi. Burada değil mi?
Evet, burada geçebiliriz. Düzlüklerde sadece geçebiliyoruz.
Aynen öyle. Düzlüklerde geçebiliyorsun.
Böylece daha güvenli oluyor.
Freni koyduk. İkiye çektik. Sabitle tuttum.
Arabanı tek parça getiriyorsun, olay tek parça evine dönebilmen.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Çünkü bu benim tek arabam. Pazartesi işe de bununla gidiyorum. Yemek alışverişine de bununla gidiyorum.
Doğru. O yüzden balatanı değiştiriyorsun farkındaysan pist öncesi. En önemli şeylerden biri.
Evet, pist öncesi jant lastik değişiyor, balatalar değişiyor.
Buradan akıtıyoruz.
Hepsi evin garajında 2 dakikada değiştiriyorum.
Burayı hala yavaş ama burada duvardan dolayı korkuyorum. Dürüst olayım biraz.
Abi ben de öyleyim. Sıkıntı yok.
Yani ekstra yavaş dönmeye çalışıyorum burayı.
Evet.
Güzel. O virajlara oturdu. Bir şu fren noktası, iki fren noktası biraz tehlikeli şu anda. Çok güzel. Burası çok eğlenceli.
Burası evet acayip eğlenceli.
Çok zaman kazanabilirsin buradan.
Tam Apex'te frene basıyorsun, ikinci vites dönüyorsun.
Güzel. Freni çaktık. Yeniden içeri girdik. Biraz hızlı kaldık hatta. Güzel toparladık. Devam edelim.
Çok güzel, çok güzel. Bunlar tatlı şeyler.
3. Burada freni çaktık yeniden. Limitli. Limitliyi açtık. Evet hocam. gt86 seni seviyorum. Özür dilerim senden. Sana güçsüz dedim. Seni zamanında beğenmedim. Özür diliyorum. Fren gayet güzel. Bu sefer daha sabit tutuyorum. Bu nasıldı? Biraz da ön alabilirim aslında ama hala limitte biraz yani.
Evet.
Emin değilim.
Bir de orası çok şeyli, çok bump var.
Evet.
Arabanın dengesini bozuyor.
Aynen öyle. Orada böyle bir sıkıntı var. Yollar çok pist, ultra düzgün pist değil sonuçta. Güzel.
Evet, çok eski bir pist. Yeni bir asfalt dökseler çok güzel olabilir.
Bu arada ESP kapalı kullanıyoruz tabii ki. Pistte her zaman.
Tabii her şey kapalı.
En mantıklısı o. Lastiklerin de çok güzel bu arada. Aşırı, aşırı beğendim. Hatta belki arka basıncı bir tık daha kısabiliriz biliyor musun?
Evet, çok kayıyor arkası. Bir bakacağım durunca arka basınca.
Aynen. Biraz fazla oynuyor çünkü.
Sol önü biraz kıstım. Sol öne çok yükleniyoruz bu pistte.
Güzel. Bak oturmaya başladı. Gel güzelim gel. Seni bir daha buraya bağlayalım gel.
Çok güzel.
Biraz geç kaldık frende.
Evet.
Sorun yok, sorun yok. Güzel.
Limiti en zorladığın tur bu oldu.
Aynen.
Arabada daha çok var. Araba daha da hızlı gidebilir.
Var. İyice öğrenmek, alışmak lazım. Bak.
Evet.
Bu frenlerle beraber arabanın potansiyeli çok daha yüksek. Lastikle fren. Güzel. Güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Oo, ikiye aldım. Oha, ekstra gaza geldim. <laughs>
İstiyorsan bir tur daha yap.
Güzel. Güzel, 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 güzel.
<laughs> Güzel, eğlenceli.
Woo! Özlemişim be. Yok abi, tam bir pilot arabası. Yani %53'e 47 dağılım var arabanın, tamam mı? Bu yüzden de aynı zamanda denge olarak gayet başarılı. %50-50 olmasa da gayet başarılı ve yeterli bir dengesi var. Ve bunu piste çok güzel akıtabiliyorsun. Yaptığım modifikasyonlar pist için çok uygun.
Evet, direkt pist için yaptım zaten her şeyi.
Tebrik ediyorum. Aynen, çok net yani, nokta atışı hepsi. Çok da yavaşlamayalım.
Yani hem sokakta kullanabileceğim, hem piste gittiğimde kullanabileceğim.
Yok, araban vallahi çok keyifli yani ve viteslerden, vitesin bu orijinal vites çok tatlı. Ben onu çok beğenmiştim önceden de. Orijinali kullandığım zaman da.
Evet, hiçbir şeyini değiştirmedim. Arada araba 150 bin kilometrede.
Aynen. Evet, öyle bir gerçek de var.
Motor patlayana kadar devam.
<laughs> Aynen.
Yani bir 230 bin falan çıkarabilirsem mutlu olacağım. Ondan sonra yarış arabasına çevirmeyi düşünüyorum. Tam hani bütün içini söküp tam eğlence arabasına, o zaman da başka bir şey alırım.
Çok mantıklı. Çok mantıklı. Artık Kanada'da piste çıkmadım demem. Sonunda bunu da yaptık. GT86'yı çok beğendim. Pist için çok keyifli bir arabaymış. Yani çok güzel zorlayabiliyorsun. Vay be. Vay vay. Size bir de klasik pist sonrası taşları gösterelim. Ne yazık ki böyle bir gerçek var.
Klik.
Evet arkadaşlar, ne yapıyorlar? Söyleyin bakalım. Herkes artık buna alışmıştır.
Aşağı.
Videoyu ne yapıyorlar? Beğeniyorlar. <laughs> Aşağı yorum atıyorlar değil mi? <laughs> Tamam, okey. Toronto Motorsports Park'tan hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Niye söyleyemiyorum? Kapanış yapsana. Ben yapamadım kapanışı bugün. <laughs> Hadi siz yapın kapanışı.
Ben yapayım.
Hadi yap kapanışı. Ben yapamadım.
Toronto'dan, Cayuga'dan size sesleniyoruz. Tekrardan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi öpüyoruz, kucaklıyoruz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hop, 3'e attım Vilantol'le beraber. Hop, bir fazla geldi. Toparladık. Devam ediyoruz. Bir tane hop 2'ye attım. Gaz sabit, gaz sabit, gaz sabit, gaz sabit. Şimdi açtım. Sakin fren.